Sayın Ahmet Şık'ın, Türk, Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Sayın Ahmet Şık yapmış olduğu bir televizyon programındaki açıklamalardan sonra dün Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu grup toplantısında kendisine karşı kullanılan ifadeleri son derece endişe verici buluyoruz. Ne kadar şok edici olursa olsun, ne kadar katılmazsanız katılmayın, milletvekilleri milletten aldıkları yetki ve görev gereğince görüşlerini ifade ederler. Bu, bu görüşler eğer belli sınırların ötesine geçiyorsa bunun nasıl bir denetime tabi olduğu da kanunlarla belirlenmiştir. Ama siyasetçilerin denetimini de sandıkta millet yapar. Bir başka siyasi partinin genel başkanının bir milletvekiline alçak, soysuz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti dediğin gibi olsaydı senin yerin T B M M değil mezarlık olurdu. Bu aşağılık tiplere artık tahammül edemeyiz gibi ağza alanı, ağzına alanı bile utandıran son derece endişe verici ifadeleri olmuştur. Ahmet Şık'a yönelebilecek bundan sonraki her türlü fiziki saldırı, Ahmet Şık'ın başına gelebilecek her şey, bu ifadeleri kullananları, bu ifadelerin sahiplerini sorumluluk altına alacaktır. Bu aşağılayan, küfre varan ve açıkça hedef alan ve hedef gösteren dili reddettiğimizi, bu dili kınadığımızı ifade etmek durumundayız.